Bu dersimizde Google Web Designer ile yeni bir dosya nasıl oluşturulur ve bilinmesi gerekenler nedir konusuna değineceğiz. Yeni dosya oluşturabilmek için hemen üst menüdeki dosya bölümüne gelip yeni dosya seçeneğine ya da klavyeden kontrol N kısa yolunu kullanmanız bu işlemi ekranda gördüğünüz pencereyi açmak için yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi iki temelde iki grup dosya oluşturabiliriz. Sonuç olarak bu dosyaların hepsi H T M L beş, C S S üç ve JavaScript dosyalarından oluşmuş olsa bile Google reklamları oluşturabiliriz veya boş dosya oluşturabiliriz. Boş dosyalar içerisinde H T M L, C S S, JavaScript ve X M L dosyalarıyla da Google Web Designer'ı kullanarak direkt çalışmamız mümkün. Bunun dışında asıl amaç, yani Google Web Designer'ın asıl amacı hareketli, animasyonlu, e, reklam ve banner oluşturmak e, için geliştirilmiş bir program olmasından dolayı Google reklamları bütün özellikleri kullanmanız için yeterli bir seçenek olacaktır. Öncelikle Google reklamları içerisinden bir banner oluşturabiliriz. Bu banner içerisinde çevre olarak, e, bahsettiği, daha çok kullanılacağı yer, e, ya da amaç olarak, e, söyleyebileceğimiz AdMob veya Generic, aynı zamanda Double Click, yani her yerde kullanılabilir. AdMob reklamları için kullanılacak veya Double Click için kullanılacak gibi seçenekler yapmamız mümkün olacaktır. Yani AdMob reklamı yapmak için Google Web Designer'ı artık, e, direkt kullanmamız mümkün olacaktır. Boyutlar kısmına gelince gördüğünüz gibi hazır kullanabileceğiniz boyutlar direkt olarak örneğin yedi yüz yirmi sekiz piksele doksan piksellik bir, e, banner alanı oluşturabilirsiniz. Veya custom alanını seçtiğiniz andan itibaren gördüğünüz gibi genişlik ve yükseklik, yani width ve height ölçülerini kendiniz manuel olarak da vermeniz mümkün olacaktır. Sonuç olarak bir banner da oluşturmuş olsanız bu bir H T M L dosyası olacağından dolayı direkt dosya adını vereceğiniz bölüm adı olan bölüm olacaktır ki nokta H T M L seçeneğinde bu bölüm içerisinden görmeniz mümkün olacaktır. Konum olarak direkt bu H T M L dosyasının nereye kaydedileceğini bu bölüm içerisinden görebilirsiniz veya hemen klasör ikonuna klikleyerek de nereye kaydedildiğini, kaydedileceğini seçmeniz de mümkün olacaktır. Animasyon moduna gelince Google Web Designer içerisinde iki türlü animasyon modu var. Bunlardan bir tanesi hızlı, diğeri de gelişmiş. Bunlara ilerleyen dersler içerisinde ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Fakat şimdi kısaca söylemek gerekirse hızlı olarak seçtiğimiz andan itibaren bir GIF animatör, GIF animasyon yapmak gibi, yani ekranda ne kadar malzememiz varsa bunları her birini Tek tek animasyon yapabilme yeteneği yoktur hızlı animasyon modu içerisinde. Tek hepsini tek bir e, animasyon çizelgesi üzerinde yapmak zorundayız. Eğer gelişmişi seçersek bu ekranda kullanabileceğimiz her bir elementi veya imajı, resmi, anima, e, resmi gibi veya çizim gibi e, materyalleri ayrı ayrı animasyon yapabileceğimiz seçeneği açacaktır. Bu sebeple hangi tür animasyon modunu kullanmak istiyorsanız baştan seçmeniz mümkündür. Eğer hızlı animasyon modunu seçip daha sonradan gelişmiş animasyon moduna geçiş yapabilirsiniz. Ama gelişmiş animasyon modunu baştan seçerseniz hızlı animasyon moduna geçiş yapamıyorsunuz. Bunun için baştan seçmek çok daha sağlıklı olacaktır. İkinci seçenek olarak da genişletilebilir Google reklamları kısmına geldiğimizde yine bu reklam amaçlı olduğu için gördüğünüz gibi üç yüz ve iki yüz elli pikselli ölçüler olduğunu görebiliyoruz. Bunu genişletilebilir, yani çift ölçü olarak resize yapabilir özellikle e, kullanmanız mümkün olacaktır. Boyutu üç yüze iki yüz elli pikseldir ama dört yüz seksene iki yüz elli piksele kadar genişleme özelliğini göstermesi için kullanacağımız seçeneklerden bir tanesi olacak bu. Geçiş reklamı olarak seçeceğimiz alanda yine Google reklamları üzerinde oluşturabileceğimiz farklı e, özelliklerden bir tanesi. H T M L kısmına gelince gördüğünüz gibi H T M L'in başlık kısmı ki bu H T M L içerisindeki title kısmına denk gelecek olan kısım, dosya adı, dosyanın kaydedileceği yer, animasyon modu. Yani bir H T M L sayfası üzerinde de rahatlıkla animasyon yapmamız mümkün olacaktır. Fakat boş dosya olarak gruplandırılan bölüm içerisindeki herhangi bir dosyayı açtığımızda bileşenler olarak karşımıza çıkacak olan e, hazır e, komponentleri, bileşenleri kullanmamız mümkün olmayacak. Yani biz bir banner seçtiğimizde bileşenleri sürükle bırakla kullanabiliriz. Fakat H T M L seçtiğimizde sürükle bırakla kullanmamız mümkün olmayacaktır. Bunu yapabilmek için bir banner e, seçip, genişletilebilir bir alan seçip bunun H T M L'ini mevcut başka bir H T M L içerisinde kullanmak gibi e, bir yöntemle işimizi çözebiliriz. Ama direkt H T M L seçtiğimiz andan itibaren bileşenler çalışmayacaktır. Biz genişletilebiliri seçip daha büyük bir banner seçelim. üç yüz, altı yüz ve custom olarak da altı yüz, altı yüz seçecektim ama beş yüz yazdım. altı yüz. Dosya ismi, ismi Oxo bir.
Evet, B'yi büyük yazmaya çalışıyorum ama ancak yazabildim. Animasyon modu olarak standart bir mod dışında gelişmiş modu seçiyorum ki animasyonlara ilerleyen dersler içerisinde değineceğimizi söylemiştim. Tamam dedikten sonra evet ve gördüğünüz gibi animasyonumuzu, yani banner'ımızı oluşturmuş olduk ve artık timeline'ımız ve diğer panellerimizin hepsi aktif durumda.